Emine'nin Hatay Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir Amerikan klasiği olan bagel tarifini yapacağız. Malzemeler: iki yüz kırk gram un, yirmi gram şeker, dört gram tuz, iki gram kuru instant maya, yüz kırk gram ılık su, üzeri için susam, çörek otu. İlk olarak iki yüz kırk gram unu yoğurma kabına alalım. Üzerine yirmi gram toz şeker, dört gram tuz ve iki gram mayayı ekleyin. Çırpma teliyle iyice karıştırın. yüz kırk gram ılık suyu da ekleyip biraz daha karıştırın ve yoğurmaya başlayın. Ortalama on dakika kadar yoğurduktan sonra hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde edeceksiniz. Bu noktada sakın un eklemeyin çünkü istediğimiz kıvam bu şekilde. Yoğurma kabını streç filmle kapatıp üzerine havlu örtün ve oda sıcaklığında bir saat mayalandırın. Bir saat geçtikten sonra hamuru alın ve altı eşit parçaya bölüp yuvarlayın.
Yuvarladığınız hamur toplarını tekrar yoğurma kabına alın, üzerine streç film örtün ve otuz dakika daha dinlendirin. otuz dakika geçtikten sonra hamur toplarını oklava yardımıyla uzunlamasına iyice açın. Bu şekilde katlayıp uzun bir silindir oluşturun ve elinizle biraz daha uzaması için yuvarlayın. Son olarak bu şekilde birleştirin ve kenara alın. Hamurların ortasındaki boşlukları elinizden geldiğince geniş bırakmaya çalışın. Çünkü son bir kere daha mayalandırma işlemi yapacağız ve hamurları iyice kabaracak. Bütün hamurları bu şekilde yaptıktan sonra son bir saat daha mayalandırın. Bütün hamurları bu şekilde yaptıktan sonra tenceredeki kaynamış suyun içine iki tatlı kaşığı toz şeker ekleyip karıştırın. Hamurlarınızı suyun içine bırakın ve her iki yüzünde on beş saniye civarı bekletin. Hamurların üzerindeki nem kaybolmadan önce susam, çörek otu ve çekirdek içi gibi malzemelerinizi ekleyin ve altı üstü kızarıncaya kadar fırında pişirin. Yanmaması için kontrollü bir şekilde pişirmenizi öneririm. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Dışı çıtır çıtır ve içi yumuşacık pamuk gibi oldu.
Ben kendi yaptığım bagel'ların içine fındık kreması ve krem peynir sürdüm. Siz dilediğiniz malzemeleri koyup güzel atıştırmalıklar yapabilirsiniz. Afiyetler olsun. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.